Timur Karaoğlu bizimle olacak. Timur Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi e, öncelikle tabii iki bin yirmi yılındaki o seksen üç milyon T L'lik net kardan sonra geçtiğimiz yılı iki yüz on üç e, milyon T L'lik bir karla kapattınız. iki bin yirminin üzerinde bir rakam. Detayları sizden alalım. Nasıl bir sene oldu? E, pandeminin e, biraz geride kaldığı iki bin yirmi bir senesinde.
Evet, yani görünüş, yani son sonuca bakarsak tabii bizim için hayli iyi bir yıl e, karlılık skorları adına. Tabii yani tek başına bu sonuçla değerlendirmek de doğru değil tabii ki. Bunun bileşenleri ne, devam edilebilir karlar mı, nereden oluştu diye bakarsak da bunların hepsi geleceğe yönelik bizim bu karımızı sürdürebileceğimiz yönünde e, bize çok e, açık doneler veriyor. E, bunların hani en başında tabii ki bunun içinde e, para pozisyonumuzun getirmiş olduğu, özellikle döviz hareketlerinin haliyle getirmiş olduğu ciddi, belki onları bu yıl bu yıla özel sayabiliriz. Çünkü umarız ki bir daha bu kadar yüksek döviz hareketi piyasalarda hareket olmaz ki rutin olur. Bizim de buradaki özellikle e, döviz mevduatlarımızın veya döviz kaynaklarımızın kazancı e, normal beklenti seviyesinde kalır. Ama bizim burada tüm yatırımcılarımıza halka arz olduğumuz günden bugüne kadar söylediğimiz yüzde on beşlik bir E F K, bugün şirketimizin e, iyi performans diyebileceğimiz E F K seviyesinde ki bu yıl dediğim gibi yüzde yirmi altılık bir oranı da iki yüz on üç milyon T L ile gördük. Ee, onun dışında tabii ki sektörün dinamikleri, bu satışların bileşenleri dediğimizde e, bizim için önemli bir kavram ki tüm Türkiye'deki şirketler için önemli. Artık ihracat e, dengesini, ihracat ithalat dengesi, yurt içi yurt dışı satış dengelerine bakarsak da bu yılın sonunda ve hatta bu yılda artarak da devam ediyor iki bin yirmi iki yılında da hepsi beklentimizde, beklentimizin üzerinde e, şirketin sürdürülebilir karlılık, sürdürülebilir e, sonuçlar adına hepsi bizim için pozitif yönde seyrediyor.
Peki devam edelim buradan. Şimdi e, Şubat ayında özellikle e, geçtiğimiz ay açıkladığınız bir yatırım vardı. Tabii o yatırımın detaylarına da e, bakmak gerekiyor. Özellikle o taraftaki e, yüz yirmi beş milyon T L e, Liko, Liksor, doğru okuyorumdur umarım, siz birazdan zaten zikredersiniz. Onun yüzde yetmiş beş hissesini aldınız. Neden yaptınız bu yatırımı? Bu yüz yirmi beş milyon T L'lik bedelle satın aldığınız şirket sizin bilançonuza, karınıza hangi vadede nasıl etki yaratacak?
Ee, evet, bir hani hatırlatma olsun diye sonra sorunuzun cevabını direkt vereyim. Biz bunların hepsi halka arzda planladığımız, ki hatta bir adım daha öteye götüreyim. Halka arzdan önce planladığımız, halka arzda da bir kaynak e, bulma yöntemi olarak seçtiğimiz yatırımların önemli bir çıktısı. E, tabii ki bu yatırım şöyle, bizim e, halka arzı takiben e, portföy analizi ki daha öncesinde yaptığımız portföy analizlerinde bizim önümüzde çok e, parlayan bir şekilde duruyordu. E, şirket beş sene önce iki bin on altıda kurulmuş bir şirket. E, sektöründe başlangıç geçirmiş olduğu yıllar itibariyle almış olduğu pozisyon hayli iyi. E, ki bu kadar zamanda gelmiş olduğu e, Net ciro, brüt kâr marjı, net kâr marjı, bunların hepsine baktığımızda da gayet pozitif önümüzde duruyordu. Ama tabii ki yıl içerisindeki ciddi döviz hareketleri, piyasa belirsizlikleri bizi bu anlamda biraz yılın sonuna doğru karar vermeye ertelemenin daha sağlıklı olduğunu düşürdük. Ama günün sonunda geldiğimizde şirketi bünyemize kattık. Bu genel itibariyle bilançomuza katkısı işte hani bu yılın sonucunun sekiz yüz, gelecek yılın da yüzde seksen ila yüz büyüyeceğini düşünüyoruz ciromuzun. E, tabii bunun için enflasyon da var tabii ki ama e, iki yüz milyon bu yıl iki yüz on milyon T L'lik sorun e, bu yılki cirosu, onun da bu nispette arttığını düşünürsek şirketin iki bölü sekiz oranında bir ciro katkısı yaratacağını, keza net kâr marjı ve brüt kâr marjına bakarsak da burada bizim oranlarımızı e, özellikle net kâr marjında bozmayacak şekliyle de bilançomuza katkı sağlayacağını görüyoruz. Evet, aslında bu yatırım bizim için ne? Kalekim'in aslında ürün ailesini genişletmek, e, pazar esnekliğini ve pazar yayılımını, müşteri kitlesini arttırmak için yaptık. E, umarız ki, e, tabii şu an Rekabet Kurumu'nda onay sürecinde, e, bu süreci de tamamladıktan sonra e, hızla e, birlikte çalışmaya başlayıp e, iki firmanın performansını daha iyi sonuçlar için, daha iyi sonuçlara ulaşmak için üretmek üzere çalışmalarımıza başlayacağız.
Şimdi bir diğer konu da Rusya'da yaklaşık elli milyon T L yakın kırk dokuz nokta iki milyon T L bir taşınmaz gözüküyordu bilançoda.
Evet.
Şimdi siz Rusya-Ukrayna savaşının etkisinin aslında düşük olacağını belirttiniz ama detayları sizden alalım. Hem bu taşınmaz hem de öte yandan rublenin değer kaybetmesinden dolayı bilançodaki bu kırk dokuz milyonun üzerindeki taşınmazın değerlemesi ne olur?
Ee, şöyle tabii rublenin e, ve aslında toplam para piyasalarının yaptığı hareketteki etkisi kadar etkisi olacaktır. E, ama tabii ki sonuçta bu bir değerleme. Bu yıl sonu itibariyle yapmış olduğumuz değerlemenin sonucu. E, güncel değerlere bakarsak tabii ki burada bir an itibariyle bir beş milyon T L'lik, üç milyon T L'lik artık o da bir yeni bir değerleme ihtiyacı var. Tabii rublenin yeni pozisyonunu da bir zaman içinde anlamamız lazım. Burada bir değerleme artısı fazlası olabilir. Ee, ama günün sonunda ticaretin bütününe bakarsak bizim e, Rusya ve Ukrayna hem ithalat hem ihracat olarak çok e, büyük risk ihtiva etmiyor. E, bizim ihracatımızın içindeki e, tüm şirket cirosunun içindeki payı e, Rusya ve Ukrayna'nın toplamda yüzde ikiler civarında. İthalatta da aslında çok direkt bir ilişkimiz yok. E, direkt risk dersek çok anlamlı bir risk içermiyor ama tabii ki tüm e, sosyo yani bütün piyasaların taşıdığı risklerin tamamı hepimiz için geçerli. Belirsizlik, toplam e, piyasaların hareketine yapacağı olumsuz etkiler tabii ki hepimizin sonuçları. Ama dediğim gibi direkt pazar ve şirket ilişkisi diye bakarsak e, şirket üzerindeki etkisi e, hayli düşük sayabiliriz.
Peki özellikle bu yılın ilk çeyreği nasıl başladı sizin için? Hem iş talep tarafını sorayım hem de bununla beraber tabii ihracata dair sinyaller nasıl ve e, ilk çeyreğe ek olarak yılı hangi rakamlarla kapatmayı planlıyorsunuz? Karlılık ve ciroya ek olarak aslında ben özellikle ihracat ve iç pazarın dağılımı nasıl olacak gelirlerinizde onu merak ediyorum.
Evet, yani bizim de aslında işlerimizi yaparken en çok denge unsuru olarak önümüze aldığımız rakamları söylediniz. Ee, biz de en çok buralara dikkat ediyoruz. Şimdi Ocak Şubat şöyle bir zor ay herkes için. Tabii ki e, aslında o Aralık ayında gelen TÜFE enflasyonunun e, artık maliyetlere yansıması, bir de o e, etkiyi de alarak yansımasını yaşadığımız ki üfeyi hep beraber biliyoruz. E, doğal olarak bütün maliyetlerimiz çok ciddi arttı. Ocak ve Şubat aylarında tabii ciddi bir fiyat geçişi yapmak durumunda kaldık. E, maliyet artışlarını e, çevreleyebildiğimiz kadarıyla. E, Ocak Şubat'ta e, sonuçlar zaten Şubat sonu itibariyle artık e, ön proformada olsa sonuçlarımızı biliyoruz, durumumuzu biliyoruz. An itibariyle e, maliyet geçişlerimizi tolere ettiğimizi söylemek yanlış olmaz. E, ve hatta birazcık da e, beklediğimiz performansın üzerinde bir e, bilanço performansı görüyoruz. E, umarım ki devam eder e, ama zor tarafını atlattık. E, özellikle fiyatlama tarafını e, şu an itibariyle pazarda yaşadık ve iki aylık performans sonucunda da burada e, bir paralel bir sonuç ve hatta biraz üzerinde bir sonucu görüyoruz. Evet, ihracat diyorsak, ihracat Kalekim'in e, önemli parametresi hem ticari denge adına hem de e, stratejik hedefleri adına. E, burada da baktığımızda özellikle son iki yıldır şirketin içindeki ihracat oranı artarak devam ediyor. An itibariyle ben e, e, istiyorsanız şöyle şunu vereyim. E, yılın e, iki bin yirmi bir sonu itibariyle ihracat sonuçlarımızı aktarmak gerekirse iki bin yirmi bir on iki aylık sonucumuz ki iki bin yirminin yüzde otuz olduğunu hatırlayalım. iki bin yirmi birde yüzde otuz dörde geldi. Son çeyrek ne oldu dersek ki bu aslında bu yıla devredecek oran bu. yüzde otuz sekiz ile de iki bin yirmi birin son çeyreğini kapattık. iki bin yirmi ikinin iki ayı diyorsak da bu ve bunun üzerinde bir oranla e, satışlarımızın dengesini oluşturmuş durumdayız. Bu bize her anlamda rahatlık getiriyor. Özellikle çok fazla e, yurt dışı bağımlı bir ham madde satın alması yaptığımız ortamda bu denge olmazsa olmaz. Aksi takdirde ciddi e, pozisyon açıkları yaşamak durumunda kalıyoruz. Ama şu an şirketimizin bu mixte bir pozisyon açığı bulunmamakta. E, doğal hedge'lerimiz şirket içinde e, yaşamakta.
Döneyim e, Timur Karaoğlu'na, KALEKİM Genel Müdürü. Şimdi Timur Bey, tabii birkaç tane önemli konu var. Bunlardan bir tanesi özellikle e, sizin ve Genel Müdür Yardımcınızın Kasım ayındaki hisse satışı gerçekleştirilmesi. Kasım ayında bu hisse satışına neden gerek duyuldu?
E, şöyle, biz halka arz esnasında çalışanlara tanınan bir istikak üzerinden e, bize tanınan bir dilimdeki aynı fiyatlı olmak kaydı şartıyla kendimizde bir e, halka arza katıldık. E, altı aylık bir satın satamama e, zorunluluğumuz vardı e, mevzuat gereği. Biz altıncı ay bittiğinde de satışı yaptık. Aslında tek e, satışın ana sebebi bu. E, tabii altı ay boyunca e, paramızın orada e, donuk kaldığı ve altıncı ay sonunda da satma hakkına ulaştığımızda da sattığımız bir durum.
Peki ben hemen hissenin e, fiyatının performansını da ekrana getireyim. Şimdi e, tabii o tarafa bakıldığında özellikle e, hissenin halka arz sonrasındaki performansında önce bir düşüş yaşandı e, on dört T L'den on bir T L'lere doğru. Sonra geçtiğimiz sene Kasım ayında e, yeniden on dokuz seksenlere kadar geldiğini gördük. Şimdi son dönemdeki yatırımlar ve açıkladığınız hedeflere rağmen hisse on beş lira otuz üç kuruş seviyesine kadar geriledi. E, nasıl değerlendiriyorsunuz hissenin bu seviyeye gelmesini ve önümüzdeki dönemlerde e, bir geri alım planlıyor musunuz? Tabii yatırımcılar da bunu merak ediyor. Çünkü borçluluk tarafı rahat dediniz. E, özellikle yine net nakit pozisyonu pozitif dediniz ama hisse on dokuz T L'den on, tekrar halka arz fiyatına on beş T L'lere geldi.
E, evet, şirketin zaten şey e, kağıdın hareketini, e, siz performansını zaten okudunuz. Şimdi burada e, tabii ki tek başına bizim bulunduğumuz bir piyasa değil. Piyasa değişkenleriyle birlikte biz bu piyasada varız. Ha, bir tarafında da e, şirket performansıyla ve halka arz esnasında tüm yatırımcılara vermiş olduğumuz sözlerle ve yatırımlarımızla burada bulunuyoruz. Şimdi biz temel olarak baktığımızda halka arzda tüm yatırımcılarımıza vermiş olduğumuz, daha doğrusu bu kaynağı nerede kullanacağımız ve e, üreteceğimiz sonuçlarla ilgili vermiş olduğumuz yönlendirmelerin tamamını pozitif yönde an itibariyle gerçekleştirmiş durumdayız. Bu bir kere şirketin birincil e, te, temin etmiş olduğu kaynağı doğru yönde kullanıp kullanmadığına dair duruşu. Bu yönde e, hiçbir problemimiz yok. İşte biraz önce Lyxor e, kimya şirketinden bahsettiniz ki bizim halka arzda gelirlerimizin yüzde altmış yetmişini yurt içi yatırımlar ve bu yönde yapılacak yatırımlar adıyla beraber beyan ettiğimiz yatırımı gerçekleştirdik ki bu çok büyük bir hamleydi. Bunun yanında bir de şirketin performansı tabii ki işte üretmiş olduğu nakit, karlılık sonuçları vesaire dediğinizde buralarda da o gün sunmuş olduklarımızın paralelinde ve hatta hayli üzerinde sonuçları gerçekleştirmiş durumdayız. E bunun dışında tabii ki e, serbest piyasa ilkeleriyle oluşan bir fiyatlama var.
Hisse geri alımı yapmayı planlıyor musunuz?
Hani ya hisse geri alımı şu an aslında bir sermayedar kararı, e, sermayedarın yorumu. E, bizim bir piyasa belirleyici rolümüz bu esnada şu an için yok. E, ama tabii ki günün sonunda ki piyasanın hareketiyle, e, sermayedarın yorumuyla her sermayedarın alabileceği kararların içinde duran bir karar alternatifi e, gün geldiğinde değerlendirilebilir tabii ki.
Peki.
Ama An itibariyle biz performansımızla yatırımcılara bir e, yön vermek istiyoruz ki bu da dediğim gibi şu an hayli iyi bir yönlendirmenin içerisindeyiz. Tabii ki piyasanın dalgalanmalarını da bir kenara koyup e, yorum yapmamakta hep beraber fayda var.
Peki temettü tarafı yüzde yirmi temettü vardı izahnamenizde.
Evet.
Oradaki politikanız nasıl şekillenecek?
Şöyle, sizin de dediğiniz gibi minimum yüzde yirmi bir temettü dağıtımı bizim izahnamede politik olarak sunduğumuz. An itibariyle baktığımızda bugün işte siz de net nakit pozisyonumuzu da söyledik. Şu an bu politikanın bozulacağına dair de bozulması yönünde hiçbir veri yok. E tabii ki
Yani iki bin yirmi bir karından temettü dağıtacak mısınız?
şöyle, günün sonunda bir genel kurul kararıdır. Tabii ki bu yönde teklifimiz genel kurula gidip genel kurulda onayladığı takdirde dağıtılacaktır. Ama şunu söyleyebilirim, bu politikayı negatif yönde bozacak hiçbir veri orta, şu an bizde görünmüyor. Ama en nihayetinde bir genel kurul karar, kararı olduğu için e, bu genel kurulda alınacak kararla temettü dağıtımı e, o pozitif yönde karar oluşursa yapılacaktır tabii ki.
Anladım.
Ama politikanın
Hisse geri alımına ve bedelliye dair de şu an kısa vadede bir e, anladığım kadarıyla alınmış bir karar ya da hedefiniz yok. Bedelli sermaye artırım ya da hisse geri alımına dair.
ama
Peki, çok teşekkür ediyorum.
şu, şunu söyleyeyim tabii ki çok kısa, ya hisse geri alımı anlık bir karardır. Bunun bir zamanla ilişkisi yok. Bu her an e, duruma göre alınabilecek kararlardan bir tanesi. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum değerli katkınız için. KALEKİM Genel Müdürü Timur Karaoğlu'nu ağırladık ve gidiyoruz buradan e, Burak Kara.